mahallemizin medarı iftarı tek umudumuz Samamcan'ı yeğeni Adem Zengin'le kızımız Şükran'ı huzurlarınıza nişanlıyor. <laughs> Ve ilelebet. Işte Uzatma çabuk da. Nişanlarını dağıtmıyorum. Baskıla çabuk kapıyı tutun. Çekil önümden. Vicdansız. Üç aylık çocuğumla sokakta mı bırakacaksın beni? Ben mi? Tabi! Üç aylık! Oldu mu o kadar? Kocama Kocamı alamazsın elimden şırfıntı! Hı. Şırfıntı sensin sosyete orasmışa! Parmağımı koparacaksın hadi! Çarşaflı kahve, <laughs> <al>. vicdansız! <laughs> Dur ya, geremiyorum oğlum! Parmağımı koparacaksın ha! Dur geçmiyorum! Kimse nişanımı elimden Çekil alamaz! sana kız! <laughs> Geçiremiyorum namussuzu! Geçir hadi, hadi, az hadi az sen de be. ya! Develerle de geçireyim oğlum! Oh ya, beni seviyor kahpe! Yürü lan buraya sen! Bana bak, senin seni bak! Sen, sen yapma! Yürü lan, yürü! Benim sen. için sen dövüşmeyin canım, of parmağım! Hadi kendine gel, of! Ayy! Ay. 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 Bak, Ay. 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 bak, bacaklara! Vur, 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 Bırakın, kendi bekle! Ateş o rastlıyı dışarı! <laughs> Çık diyorum, dışarıda <Nişanı> aktık kızım! <laughs> Anaycım, biraz gelmiş, Erol bey seni aşağıda Gelmiş geldi. ha! Çekil! Bırakın o laf kızı! Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya. Çocuğumun babasını verin bana! Sen de boşuna bağırma, Adem aşağıda. Aşağıda mı? Dümen'e geldik. Davadım nerede? Bir de damadım! Abi! Kaçırdılar! Ah, bittim vallahi. Hadi hadi, biraz çabuk ol! <gülüyor> kaçırdılar, <gülüyor> damadımı kaçırdılar! Telaş etmeyin, miras gelmiş! Aa, nerede? Gümrüğe yanaşmış vapur! Vapurdan inecek. Külçe altın olmasın? Altın, elmas, zümrüt! Hadi, durmayın, koşun! Amanın, koşun! Ha, külçe altın olduğuna bahse girelim! Vay vay vay, Amerika'yı batırdık ya. be! Tahminimizi aşacak bu iş ha! Ayy, ben bayılacak gibi oluyorum! Ben bayılıyorum! Damat! Ah. Adem gelsene buraya. gel Nerede ah. miras? İşte. <laughs> ne varmış içinde? Altın var diyorlar. Sandık dolusu ha? Ben demedim mi? Yüreğe gidelim biz. Hadi. Ah. Ben gideyim bari. Ah. ...Gem zengin! Burada, burada! Ne var bunun içinde ya? Aman çok kıymetli, açarken dikkat edin! <laughs> Kim anırdı? Vallahi ben anırmadım, tayin müdürü! Eşek, Allah Allah! Ee, bir yanlışlık olacak... ...Altın bekliyorduk. Yanlışlık yok! Bu bildiğimiz eşek! Amerikan eşeği! Asıl eşek bu! Eşşoğlu eşşek! Eşeğin büyüğü sensin <laughs> budala <da> hayvan herif! <laughs> Dolandı <laughs> katımı aldı, kızımı aldı! <gülüyor> Yalancı! Parmağımı <laughs> Düz... kapat! Parmağına <laughs> seni şimdi! Kızımınki! <laughs> <laughs> Mahkemeye vereceğim seni ırz düşmanı! Her şeyini hadsettireceğim eşşoğlu eşşek! Baba, nişanlı olacağım! Ben ince başlarım <laughs> nişanına! Yürü, <sıyrım. Görü>, yürü! <laughs> şimdi babanın canına tükürürüm! Şükran! Eşşol şey, Koskoca Amerika'dan sen geldin ha? Bu amcamın tövbe tövbe! Şunu imzala hemşerim! Üzülme, bir keramet vardır bu işte! Ta Amerika'dan boş eşek gelir mi? Ha, boynunda yazı var be! Ne yazıyor? Aa, eski Türkçe! Birine okutalım! Neyse olmaz! Belki de hazinenin anahtarı bu yazıda! Öyle! Amcam boş eşek yollar mı ta Amerika'dan? Yollamaz! Bunda bir iş var arkadaş! Var! Sen şimdi bizim dilimizden anlamazsın değil mi? Mahalleye gidip araştıralım! Yürü bakalım mister! De! Hadi yürü! Çuşu! Çege! <laughs> tövbe tövbe! Eşek altından mı salak oğlan? Altından ya ne sandın koca karı! Sen bunu gördün mü bunu? Bu eşekte keramet var, doğalı! Amerikan eşeği bu! Deh mister! <laughs> Deh yavrum! Çekilseniz oğlum! Hacı efendi, duydun mu? Ne olmuş gene? Salak oğlanın eşeğinde keramet varmış! salağında, eşeğinde, ocağımı söndürdü eşe eşşek! eşek! Gözümle gördüm ayol, boynunda eski Türkçe duası var! Duası mı var? Yahu, hula sokmayın beni, bildiğimiz eşek işte, ...Hemi de eşe eşşek! eşek! Ne keramet olur ki! Orasını bilmem, sen düşün, senin damadın! Ay damadının da senin de, tövbe tövbe! Şşşş! Hatun, ne yazıyordu duada? <laughs> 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 Mister size emanet, ben şimdi geliyorum! Şükran'a gidiyorsun değil mi? Beni çok kıskandı, müjdeyle aramda bir şey yok diyeyim de rahatlasın! Bu herif sırılsıklam salak Allah'ıma! Çekilin be! Rahatsız etmeyin Amerikan!